Selamlar dostlar, herkese merhaba. Ee, yeni bir gemide sizlerle birlikteyim. Ee, bugünkü gemimiz yaklaşık on dokuz bin iki yüz ton buğday yüklü bir gemi. Dün gece tahliyesini gececi arkadaş başladı. Ee, şu an gemide on üç bin tona yakın, e, yük var arkadaşlar. iki numarada fazla, üç numara pardon, üç numarada fazla bir yük kalmamış. Yaklaşık sekiz on araba sonra buraya bobcat atacağız. Burayı temizleyeceğiz. Geminin diğer ambarları hemen hemen dolu vaziyette. Tahliyemiz bu şekilde devam ediyor. Şu an, e, aşağıda gemi personelinde bir arkadaş var. E, iki dakikalık bir işi var. Şu duvarlarda biraz yükler kalmış. Onu havayla temizliyorlar. E, iki dakika beklememi rica ettiler. Onlar işini bitirince biz de tahliyeye başlayacağız arkadaşlar. Bu arada kameramı yaptım. Yeni bir kamera aldım. Eskisine göre çok daha bir güzel. E, açısı biraz daha geniş açı. Umarım siz de görüyorsunuzdur oradan. Hadi bakalım tahliyemize başlayalım. Gemici arkadaşların işi bitti. Şöyle çaprazdan alabildiğim kadar alacağım. Hoppa.
Bu arada şöyle bir olay yapacağız. Ee, Bobcat'i üç numaraya atıp ben iki numaradan devam edeceğim. Ee, araba çünkü çok fazla var. Onların başını beklemeye gerek yok Bobcat'e. Onlar temizlik yaparken ben de yükleme yapacağım öbür tarafta. Ahmet, orayı toplayın. Ben yan taraftayım. Bitince bana haber verin, geleceğim ben buraya. Evet, biz yan tarafa geçelim arkadaşlar. Umarım arka ağırlık vurmaz. Arka ağırlıktan çok korkuyorum.
Fazla mı?